Teknokulis'ten herkese merhaba. Barcelona'dayız ve Samsung standındayız. Samsung'un yeni amiral gemisi modellerinden Samsung Galaxy S7 Edge resmiyet kazandı. Şu anda elimde görüyorsunuz Samsung'un yeni amiral gemisi modellerinden Samsung Galaxy S7 Edge'i. Adından da anlaşıldığı gibi Samsung Galaxy S7 Edge, Edge ekranlarıyla kardeşi diyebileceğimiz Samsung Galaxy S7'den ayrılan bir model. Samsung Galaxy S7 Edge 5.5 inçlik Super AMOLED Quad HD çözünürlüğe sahip bir ekran barındırıyor. Şöyle gördüğünüz zaman evet, biraz daha Galaxy S7'ye karşılaştırıldığında biraz daha cihazın ekrandan dolayı biraz daha hani büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yine de şöyle tek elle kullanıma uygun bir cihaz. Samsung Galaxy S7 Edge. Cihazın gördüğünüz gibi Edge ekranı. Şöyle ekranda. Bunlar zaten bir önceki modelde de olan, S6 Edge'de de olan özelliklerdi. Yeni bir özellik olarak burada gördüğünüz gibi Newsfeed eklenmiş Edge ekranına. Artık haberleri de Edge ekranından takip etmek mümkün. Galaxy S7 Edge'de. Evet, bu kavisli ekranda Samsung'un yeni modellerindeki bir teknoloji de yer alıyor. Gördüğünüz gibi her zaman açık özelliği. Telefonunuzu şöyle ekran kilitliyken ekranı açmadan saati görebiliyorsunuz, tarihi görebiliyorsunuz ve burada pil yüzdesini görmek mümkün. Bunun dışındaki diğer bildirimleri de hemen bu altta görebiliyorsunuz bu özellik sayesinde. Dün gerçekleştirilen lansman sırasında ortalama bir akıllı telefon kullanıcısının günde 150 kez ekranını açıp kapadığı söylendi ve bu ekranı bu kadar yoğun kullanmak pil ömrüne olumsuz bir etki yarattığı için bunun önüne geçebilmek isteyen Samsung bu teknolojiyi telefonlarına entegre etti. Ve artık telefonunuzu sürekli açıp kapamanıza gerek yok. Buradan tüm bildirimlerinizi, tüm önemli bilgileri buradan görebileceksiniz. Her zaman açık özelliğiyle. Samsung Galaxy S7 Edge'de S6 ile karşılaştırıldığında önemli artılardan birisi ekran. Ekran artık daha büyük bir ekran, 5.5 inç. Ve bunun dışında diğer bir önemli artı ise cihazın pil kapasitesinde. Galaxy S7 Edge 3600 mAh'lik bir pile sahip. Aslında düşündüğün zaman evet, daha büyük bir ekranda daha büyük bir pilin olması gayet normal.
Hani S7 Edge 5.5 inçe göre 3600 mAh aslında mantıklı bir tercih olmuş. S7'de olduğu gibi bu cihazda da suya dayanıklılık özelliği bulunuyor. IP68 sertifikasıyla toza ve suya karşı dayanıklı cihaz. 1,5 metrede 30 dakikaya kadar suya dayanıklılık gösterebiliyor Samsung Galaxy S7 Edge. Cihazda yine ekran korumasında S7'de olduğu gibi Corning Gorilla Glass 5 teknolojisi bulunuyor. Kamerası da S7 ile aynı kamera. 12 megapiksellik dual piksel teknolojisine sahip ve f1.7 diyafram aralığına sahip kamera. Bununla ilgili Samsung çok iddialı. Kameranın megapikseli düşürüldü ancak eklenen yeni özelliklere kameranın performansının çok çok daha iyi olduğu özellikle vurgulandı. Cihaza baktığımızda S7'de olduğu gibi hemen üst tarafta micro SD kart girişini görüyoruz. S7'de olduğu gibi. Yine S7'de olduğu gibi arkadaki kameranın çıkıntısı artık ne yok denecek kadar az bir seviyede sıfırlanmış diyebiliriz. Samsung Galaxy S7 Edge S7 ile aynı chipseti kullanıyor. Ülkemize satışa çıkacak olan modellerde Exynos 8890 chipseti, 64 bit 8 çekirdekli işlemci yer alacak. İşlemci tarafında %30'luk bir artış olduğu söylendi. Bunun dışında grafik işlemcide ise %60'lık bir artış olduğu söylendi. İşlemci konusunda da cihaz oldukça iddialı diyebiliriz performans konusunda. Cihazın önünde ise 5 megapiksellik bir kamera yer alıyor.